Bir Adana sabahından selamlar, günaydınlar arkadaşlar. Görüyorsunuz, Adana'ya gel, ciğerimi ye demiş ciğerci Mehmet. Bu da Büyük Saat'in sokağı diyelim, caddesi. Şimdi karnaval münasebetiyle şeyler kalabalık. Normalde de aslında pazar sabahları kalabalık olur da buradaki olağan dışı kalabalığın nedeni Portakal Çiçeği Karnavalı. Karnavalın ilk günündeyiz bugün. Pardon, ikinci günündeyiz bugün pazar. Şimdi burada belki Adana dışından izleyici varsa ya da Adana insanı, kardeşim bu sabahleyin ciğer yeme adeti de nereden çıktı? Ya da sokakta yemek yemek, sokakta uyumak, sokakta işte dışarıda yatmak, yani dam başında yatmak olayları gibi. Bu Akdeniz ülkelerine, şehirlerine özgü bir davranış arkadaşlar. Yani biliyorsunuz Türkiye'nin de kıyı şeridi Akdeniz'e kıyısı olduğu için iç bölgelere göre Adana, Mersin, Antalya gibi, Antakya gibi yerler biraz daha bu konuda şeydir, rahattır yani Akdeniz insanıdır. Burası Ziya Paşa Parkı görünen yer. <clears throat> Eski bir mezarlık aslında. Şimdi bu dışarıda yemek yeme ya da ciğer yeme işinin kaynağına bakalım arkadaşlar. Bundan 2000 yıl kadar önce Roma döneminde Mısırlılar, Venedikliler, Cenevizliler, İtalyanlar, dönemin denizci kavimleri gemi yapımı için ahşaba ihtiyaçları var. Sedir ağaçlarına ihtiyacı var. Sedir ağaçları da bölgede bir Amanos Dağları'nda var, Suriye tarafında, bir de bizim Toros Dağları'nda var. Özellikle de Aladağlar'dan işte tomruklar kesilerek ırmak yoluyla, su gücüyle ovaya indiriliyor Taşköprü civarına. Bu bahar mevsiminde gerçekleşiyor. Çünkü suyun debisinin en yüksek olduğu Çukurova'da bahar dönemidir. Aynı zamanda bu denizci kavimler de Akdeniz'den ırmağa girerek, ırmak kabardığı için yelkenli gemileriyle girerek Taşköprü'ye demirliyorlar. Bu demirleyen gemiciler, gemilerini demirleyen denizciler diyelim, yemek gibi, eğlence gibi ihtiyaçlarını işte burada Taşköprü'ye yakın olması münasebetiyle kale kapısı, Büyük Saat bu civarda yeme ihtiyacını karşılıyor. Sokakta yatıyor, sokakta yiyor, sokakta eğleniyor. Böyle bir kültür. Bana göre bu ciğer kültürünün ya da sokakta ciğer kültürünün, sokakta mangal kültürünün tamamını bu denizcilere bağlamasak da bana göre büyük bir etkisi var. Büyük bir etkisi var. Burada bir not daha düşelim. <clears throat> Deniz demişken düşelim aslında. Adana'da bir de Kilikya korsanı gerçeği var arkadaşlar. Yine Roma döneminde Kilikya korsanlarının bir kısmı Mersin, Soli, Adana ve Erzin'e yerleştirilir Kilikya korsanları. Buranın bakınca işte denizle şehir merkezinin sınırı yok gibi görünse de aslında bir denizle alakamız var. Çünkü deniz bize çok yakın. Çünkü biz bir Akdeniz şehriyiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.